iki bin on birden beri biz bir sendikalaşmaya girdik. Zamanında arkadaşlarımız atıldı. Taşeron firma geldi, dağıtıldı. Zorla istifa ettirildik. Şimdi en son iki bin on ikide gene bu sendikaya girdik biz. on yedide pardon. Mahkemelik oldular. Bizi tekrar başka bir sendikaya üye yaptılar. Yani baskıyla, mobbingle.
Vallahi zaten yasal hakkımızmış. Biz daha çok ikna olduk. Ondan sonra gittik üye olduk. Aynı gün işten çıkarıldık.
Bize iki seçenek sundu. Ya Çelik İş'e üye olacaksınız ya da taşerona geçeceksiniz diye. Biz hani bugünü beklediğimizden ötürü Çelik İş'e üye olmak zorunda kaldık arkadaşlarla. Çünkü ben kaç senelik emeğim var burada. Kaç senelik emeğim burada. Yani M K S Transformatör adı altından gidip de bir taşeron firmaya üye olmak istemem sonuç itibariyle. Ne olacağımız meçhul. Mecbur kaldık, Çelik İş Sendikası ile anlaştık. Birlik beraberliklerimizi tekrar sağladık arkadaşlarla. O süre zarfında da e, birkaç sene sonra akabinde yetki belgemiz, kesinleşmiş yetki belgemiz geldi. Yetki, yetki belgemizin gelmesi neticesinde de on bir Şubat günü arkadaşlarla birlikte üyelik işlemlerine başladık. Ne tesadüftür ki dokuz on senedir çalıştığım firmada hiçbir problem yokken bugüne kadar sendika üye olduğum gün işten atıldım.
Ben hiç çıkarıldığımı da bilmiyordum. Patron beni aradı. Dedi işte istifa etmişsin, hayırdır falan. Dedim olması gereken bu Nihan Hanım. Ben hakkımı arıyorum. Yasadı, yasa işi kaça, kazanmışım, hakkımı arıyorum.
Peki nedir talepleriniz?
İnsan gibi yaşamak, insan gibi çalışmak. Ya biz ekstra işte elli milyon maaş istemiyoruz. Normal adam gibi bir maaş. Tuvaletlerimiz iğrenç bir durumda. Yemekhanemiz çok ufak. Soyunma odalarımız çok kötü. Çalışma şartlarımız çok kötü. Soğuk. Bir tane ufunun başında iki kişi, üç kişi. Ya bu şekilde yani. İçeri giriyorsun buz gibi. Soyunuyorsun buz gibi. Ya doğru düzgün yemek kalitemiz çok düşük. Ya bu, bunun gibi şeyler yani. Biz atla deve istemiyoruz yani. Ya da patronun bütün parasını istemiyoruz. Sadece hakkımız olanı belli bir düzeyde yaşamak istiyoruz yani.
Vallahi işin gerçeğini söylüyorum. Benim tek derdim mobbingin kaldırılması. Yani bu, bu mobbing uygulaması sinirlerimizi boza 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 bu durumlara geldik. Yani belki patronun haberi var, belki yok, bilmiyorum. Bir kere haberdar etmiştim ama mesela sonradan e, sürekli uygulandı, sürekli uygulandı. Sonra iş beğenmemezliğe getirdiler. E iyi de sen benim psikolojimi bozdun kardeşim. Bozduruyorsun başkalarına. Sen taraf tutuyorsun.
Özel yemeğini önüne koydum. Meyveni önüne götürdüm. Üçüncü kat, in çık. Misafire ayrı bak. Personele ayrı bak. Affedersin yedi aydır ki köpeğini getiriyorum. Altını temizlemeye bile beni çağırıyorsun. Ben yapmasam yapmam. Ki bu benim işim değil zaten.
Siz üretimde mi çalışıyordunuz normalde?
Ben mutfak elemanıydım normalde ama bunları da yapıyordum ben.
İş yaptığımız firmalara nazaran Alstom, Schneider, A B B yani bu tarz firmalara bakaraktan yani şu sektörde belki en düşük ücretleri biz alıyoruz.
Sadece ücret skalası değil buradaki sorunumuz. Hani işçiye önem vermiyorlar. Yıllardır biz bununla mücadele veriyoruz. Hani sorun sadece parasal sorun değil yani. Delme çatma bir düzende gidiyoruz. Atölye zihniyetiyle gidiyoruz. Ha, biz bir şeyleri iyileştirmek istiyoruz artık kendi adımıza, arkadaşlarımızın adına. Ha, birlik ve beraberliklerimizi sağlamak istiyoruz. Biz çünkü Çelik İş Sendikası ile bir araya geldiğimiz zaman bile huzursuz ediyoruz insanları. Yani bize herhangi bir, biz arkadaşımıza yan yana gelirken bile niye yan yana geliyorsun diye soruyorlardı o zaman.
Ama dönmem. Dönmeyeceğim de. Benim şu emeğimin, şu tırnağımın içindekileri onun tuvaletinin, pisliğinin, idrar temizliğinin hakkını almadan da vazgeçmeyeceğim. Kanunsa kanun, nereye giderse gitsin tırnağımdaki lekenin arkasındayım. Çocuklarım var, inanın kaç gündür ki yedim ekmek böyle ne zevk alıyorum ne bir şey alıyorum yani. O, o şekildeyim yani, psikolojik olarak çok kötüyüm. Şunları, şu şeyi gördükten sonra da çok çok Allah herkesten razı olsun. İnanın ki yani o kadar kötü durumdayız.
Ve biz on bir Şubat'tan beri e, bu fabrikanın önünde mücadeleye devam ediyoruz. E, yirmi sekiz Şubat e, greve çıktığımız günde arkadaşlarla beraber hep birlikte greve desteklemelerini ve bizimle beraber olmalarını bekliyoruz. Biz kazanacağız, biz birlikte güçlüyüz.